Haftanın ödüllü oyununa sıra geldi. Biliyorsunuz ki pazartesi günü fanusun içerisinden bir zarf seçiyoruz. Bu hafta zarfın içinden dişe diş, başa baş çıktı. 90 saniye süre içerisinde en fazla sarımsak ayıklayan diş olarak sayıyoruz. Gelinimize burada görmüş olduğunuz tost makinesini ve ütüyü hediye ediyorum. Dün Nur iki tanecik ayıkladı. Çok zorlandın mı Nur'um?
Yok, çok <laughs> zorlandım aslında.
Çok zorlandın.
Evet, çünkü şöyle söyleyeyim, hani eşim hiç sevmiyor, kayınvalidem sarımsağa karşı bir tuhaf oluyor, hemen bayılıyor falan yiyince, küçüklükten gelen bir şeymiş.
Aa.
O yüzden eşim de hiç büyümemiş, ben de kendim tercih etmiyordum, annem yaptığı zaman da yemiyordum. O yüzden eve hiç almam, yani almaya da gerek duymuyorum, soymuyorum o yüzden.
O yüzden de bir el yatkınlığın yok.
Evet.
İddialı mısın Şennur?
İddialıyım Ezgi Hanım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tost makinesi ve ütü senin mi olacak?
İnşallah.
Hadi göreceğiz bakalım iki taneyi geçebilecek mi? Ne kadar fazla yaparsan o kadar kar. Önümüzde bir 3 gün daha var çünkü tüm gelinler iddialı. Elinden geleni yap.
Tamam.
Sayıyorum gelinler. 3, 2, 1 başla.
2, 1, başla. Aşçı bakalım yapabilecek mi?
Evet, senin çok güzel yapman gerekiyor.
Evet.
İlla ki yapıyorsundur. Herhangi bir bayılma olmuyorsa.
Hadi yapamaz, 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 yapamaz.
Yapamaz, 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 yapamaz.
Devam devam, harikasın.
Seninkiler büyük taktik mi yapıyorsun büyük seçerek acaba? Ben en miniklerini seçmişim. Bilmeden.
Yo, hepsi iri diş zaten. Bak Çin sarımsağı değil bu bak.
Ezgi Hanım demişti ki taze sarımsak çabuk hızlı
Hiç.
Soymakta daha zor olur.
aynen zor olur.
Aynen öyle. Çin sarımsağı çok kolay soyuluyor.
Her yeri batırdın, her yeri.
Ama antioksidan olarak bakacak olursanız bizim yerli sarımsaklar.
Evet, bütün ev battı.
Kastamonu'nun sarımsağı.
Ne yaptın?
Bir dişi bir başa bedeldir mesela. İthal sarımsaklar daha kolay soyuluyor ama onlar da böyle bir başta aldığınız lezzeti bizim Kastamonu'nun sarımsağını da bir dişte alıyorsunuz. Aroması o kadar kuvvetli. Bir de kimisi doğrar, o zaman asiditesi birazcık düşük oluyor ama dövdüğünüz zaman daha böyle aroması yayılıyor. Ben bol sarımsaklı severim çünkü şöyle mantı deyince, makarna deyince insanın aklına çok da faydalı.
Bir de biber kızartmasının üstüne dökülüyor.
Değil mi? Ay,
Bayılıyorum.
Peki
patlıcan, kabak, biber, domates sos <laughs> müthiş.
Evet, bu sırada boş bıraktık.
Son 11 saniye.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitti. Evet, süper.
Alabilir miyim?
En azından <laughs> Nur'dan fazla.
Senin dikkatini dağıtmasınlar diye konuştum ben burada.
aşkım olsun.
90 saniye süre içerisinde kayıtlara geçsin. 90 saniye süre içerisinde 6 diş ayıkladın.
Evet Ezgi Hanım.
Sen kaybettin.
<laughs> Tebrik ediyorum hayatım.
Teşekkür ederim.
Yarış cuma gününe kadar devam edecek. Yarın kimdeyiz?
Ben de Ezgi.
Sendeyiz değil mi hayatım? Bağcılar.
Evet.
Harika. İddialısın.
İddialıyım.
Sen bugün akşam bayağı bir prova yap bence.
Sarımsakla mı?
Ha, sever misin?
Ben çok severim sarımsağı ama soymada o kadar yetenekli olduğumu düşünüp iddiaya girmem.
Hı.
Yani belki 2'den az yapmam da. Hani bir 4 falan yani.
<laughs> Bir altıyı bilemiyorum diyorsun.
Aynen bir 4-5 falan.
Göreceğiz o zaman. O zaman yatak odasına gidelim. Hep beraber gidelim. Eşyaları alırken sana da yardım edelim.
Evet. Tamam.
Bakalım Şennur'un yatak odası nasılmış? Gelinler neler söyleyecekler? Birlikte görelim.
Yani el becerisinde fazla iddialı değilim ama bir 4-5 tane çıkarırım ben de.
Umarım diğer kızlar benden daha fazla sarımsak ayıklamaz ve ödüller benim olur. Sarımsak benim işim.